Cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beyler, şu anda bembeyaz bir sayfamızın yirmi üçüncü bölümü ile aynı zamanda bu gölet kenarında ve çarımızın şu kanadının güzel, pelerinin güzel renk uyumu ile karşınızdayım. Bu bölümde ve bu ay tam gaz farmlara, mücadeleye devam edeceğiz. Hedefimiz yine çarımızı bu ayda bir tık iki tık daha güçlendirmek olacak. O yüzden yılmak yok, sıkılmak yok, farma tam gaz devam diyoruz. Lakin P K'larımızı eksik etmeyeceğiz bu ay. Gerek savaş gerek P K'larımız gelmeye inşallah devam edecek. Sizlere iyi seyirler diliyorum ve bakalım bizleri bu bölümde neler bekliyor. Evet beyler, açılışımızı bugün yine bu bölümde Mastodon'da yapabildik. Ne kadar dururuz hiçbir fikrimiz yok. Her şey doğaçlama ilerlemekte, hep birlikte göreceğiz. Şu anda kırk iki adet kastım. V I P Key'imde de şu anda bin iki yüz dört adet mevcut. Bakalım efendim, buradayız. Tam gaz devam ediyoruz. Beyler şimdi Mastodon farmını saldık. Gayet sakin, pürüzsüz, temiz farm attık. Şöyle V I P Key'imde bin dört yüz dört, üstümde altmış dokuzda attığımda bin dört yüz yetmiş üç adete ulaştık. Yani bir iki yüz yetmiş tane kastık bugün. Bugün bizim için kısa bir gün olacak çünkü bir hayli oyuna geç girdik. Çöplerimizi satarız. Bununla beraber şimdi sizlere şu görüntüyü aktarmak istiyorum. Mitril artı altı ayaklığımızı geçen bölümde bastık biliyorsunuz ve kendi ayaklığımızı çıkarttık. yüz on beş M'den bir arkadaşımıza sattık. Onun görüntüsünü de şimdi şöyle kısa bir şekilde görelim, izleyelim ve yolumuza devam edelim. Sırada akşam J R'si var. Evet, o malum J R'ye hatalı tıklama sonucu giremedik. Şimdi yançar magemize girdim. Bu şekilde size çarımızı da göstermiş olalım. yetmiş dokuz level oldu. Abim geceleri böyle bir iki saat bir iki saat takıla takıla bu çar yetmiş üç müydü yetmiş dört müydü öyle bir şeydi. yetmiş dokuza kadar getirdi. yüzde sıfır yeni olmuş. Gayet güzel. Şimdi aynen bu şekilde çarı oyuna soktum. Haydi flash'ını da basalım. Abime salıyorum. Burayı terk ediyorum. Yarın beyler tam gaz kaldığımız yerden farma devam edeceğiz. Haydi bakalım. Direkt ilk sayfada gördüğünüz gibi üç tane Weapon Breaker'ımız, şöyle beş tane M D'miz, bir tane Old P E gayet güzel, bir tane Old E M ve bununla beraber bir Int, bir de Belt of Harpy, bir de Goddess, Goddess artık ne diyorsanız İngilizce sıfır biraderim, Neck. Bunu aldık, gayet güzel. Şimdi şöyle yapalım.
Şurada şu kadar birikmiş. Hep Draki shell'leri veya Stone Golem'den çıkan shell'lerden mevcut. Şimdi bunları hep birlikte kırarak bugüne başlayalım efendim. Sonrasında Quest kill görevimizi tamamlayacağız. Hedefimiz biliyorsunuz ki oyunu sömürme politikası adı altında görevlerimizi tamamlayarak çarımızı oyundan mümkün mertebe daimi kalıcı olarak dizmek ve güçlendirmek olacak. Şimdi shell'leri üstüme alıyorum ve o kırdırmacı N P C'nin yanına gidiyorum. Beyler şöyle sağ alt köşeyi bir görelim evvela, bakın. Deko Jewel orada yazıyor. Şu anda üzerime düştü. üç adet aldık. Harika diyoruz. Müthiş diyoruz. Bugüne gerçekten bomba gibi düştük ve başladık. on beş M buradan kıtladık. Daha beşinci shell. Kaldı son yedi shell. Bunları da kırıyoruz. Bakalım bir dekomuz daha var mı? İnşallah gelir. Hayırlısı diyelim. Çok güzel bir başlangıç yaptım ve şunun da bilgisini geçmek istiyorum. Bu akşam savaş var. Kısmetse bugün yine savaşa giriyoruz. Ama troll, ama P K bir şeyler yapıp eğlenmeyi hedefliyoruz ve bugün bu bölümün sonuna da kısmetse savaşımız ile geleceğiz. Haydi bakalım şimdi şunları da kıralım. Devam edelim. Beyler görevimizi tamamladık. Şöyle görevimizi teslim edelim. İlk parçamızı aldık. Şu anda artı altı mitrilin üstüne ilk parçamızı şöyle Magic Bag'imize atıyoruz ve şimdi hemen acilen bir farm slotu bakıyoruz. Çünkü savaş saati gelene kadar şöyle bir farm atalım. Sonra savaşımıza gireceğiz. Biraz eğlenmeye, birazcık N P farmı yapmaya çalışacağız. Sonrasında artık bölümü sonlandıracağız. Beyler en son üç x Boro ve iki x Balrog kestiğimizi izlediniz. Totemimizi denedik ama maalesef yine yüzümüz gülmedi. Bunu eminim bir gün ama bir gün ama bugün ama bir yıl sonra başaracağız ve bu bölümlerin birinde bir totem gerçekleştireceğiz diye ümit ediyorum. Şimdi Stone Golem'e geldim. Şöyle birazcık rahat farm atmak istiyorum. Tabii ki bizi darlayan olmazsa. Yeni geldim. Şöyle bastıklarımı göstereyim. yirmi dokuz otuz dakika gösteriyor ağaç S C'lerimiz. Bakalım, e, üzerimde iki tane var şu anda. iki tane attı bile. Az önce elle döndüm bir nebze. Şimdi bakalım otuz dakikada bize ne bırakacak. Hem de bunu görmüş olabiliriz. Tabii ki bizi darlamazsalar. Geniye de çar gayet güzel dönüyor. Şöyle atak takılarımı da giyeyim. Haydi bakalım yine buralardayız. Birisi gelirse savaşacağız. Efendim bunu dediğim anda gelmeleri gerçekten çok enteresan oldu beyler.
Haydi bir salın. Haydi bir salın. Farm atayım lütfen. Lütfen bakın. Sizleri tovna ücretsiz uğurlamak istemiyorum. Yapmayın. Kendinizi düşünün. Pigar'dan bir destek geldi. Umarım dalmazlar. Şu an savaşmayalım. Barış yaşayalım diyorum ama dinlemiyorlar. Gördüğünüz gibi. Okey kanka. Enger'ı basıyorum şu bir. Şimdi C P'yi sen yiyeceksin King. Kanka şu kör. Sen bir şey mi yedin? yetmiş beş. Kanka Spike. Turus. yetmiş. Allah'a emanetsin kardeşim. Enger'ımızı sizlerin üzerinde kullandık. Sıra senin mi? Bakalım seni yakalayabileceğiz mi? Bir şey yedi o da. Umarım kaçırmayız. Şöyle V B'yi sağ ile alalım. Spike iki K vuruyor. Şu anda malisli kendisi. Ama buff'ı da var. Bir yandan Wolf'um da şu anda bitmek üzere. Tamam. Saldım kanka seni. Sen yoluna. Bakalım tekrar gelecekler mi? Evet. Pigar'dan parti geldi. Partiye de katılalım. Haydi bakalım. Evet. Buff'ımızı aldık ve partiden çıkarıldık. <laughs> Devam. Haydi bakalım. Beyler az önceki slotu saldık bir P M üzere. Scorpion King kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Burada kendisi farmlıyormuş. Burayı saldı. Biz de bu tarafa geldik. Erhan da hemen şu kafa slotta. Hatta ona şöyle bir parti atalım. Yeni geldim şu anda. Buradayız. Burada tek slotta yaklaşık bir buçuk saat, iki saate yakın durmayı düşünüyoruz ve sonrasında akşam savaşına gireceğiz. Üzerimizdeki T S şu anda iki tane sonucunu hep birlikte göreceğiz. Ya da bir savaş, bir olay, bir macera. Her an her şey olabilir. Haydi bakalım devam. Beyler şimdi sizlere çok enteresan bir o kadar da güzel bir durumu aktaracağım. Bakın yanımda Tajet Mortem isimli bir oyuncu var. Bu oyuncu şu anda Knight camiasında belki de çok fosilleşmiş, nadir denk geleceğiniz isimlerden. Kendisi elli üç yaşında Mert abi bizi izliyor, takip ediyor, seviyor, sayıyor sağ olsun. Ona buradan da teşekkürlerimi iletiyorum. Kendisi bize şöyle bir yorumda destekte bulunmak istedi. Dedi ki Switch Premium çek. Zaten sizlere sormuştum. Ama bütçe yetersiz olduğu için biz D C Premium çektik ve yolumuza D C Pre ile devam ediyoruz şu anda zaten. Kendisi dedi ki ben sana takviyeni vereyim, desteğimizi verelim. Sen Switch Premium kır, P K atacağın zaman War Pre'ye geç, X-Pre'ni kullan, D C'ye geç. Zaten bu D C Premium'un üstüne Switch'i kırdığımız zaman D C Premium altmış güne çıkacak. Yani üstüne ekleniyor. D C Premium silinmiyor. Ve bu şekilde D C Premium'umuz zaten altmış günlük olacak. Tekrardan Mert abi buradan sana selam olsun, saygılar diyorum. Bununla beraber bir tane de bizim nostaljik Cleaver'ımızı verdi. Bu gerçekten çok güzel bir destekti. Yeniden buradan sağ olasın abi diyorum ve trade'i kabul ediyorum. Beyler adam elli üç yaşında. Adam fosilleşmiş. Gerçekten bu arada kendisi bir, e, öğretim görevlisi. Kendisi öğretmen üniversitede. Bilgili, saygılı, kültürlü, güzel bir insan. Onun da bilgisini geçmiş olalım. Şimdi yolumuza tam gaz devam ediyoruz.
Beyler şimdi Altar ikiye giriş yaptık. Efendim bize gelen bu destek ile bir Switch Premium çekeceğiz ve P K atarken var Premium'da, hatta bakarsınız belki X bile kasabiliriz geniye de sağda solda karakterimizi Rep bire yürütebiliriz. Şu anda yüzde on biriz. Yani olabildiğince Premium'dan, Switch Premium özelliklerinden faydalanmaya çalışacağız. Bakalım. Şimdi üç yüz M bize güzel bir destekte bulundu. Mert abimiz sağ olsun, fosilleşmiş abimiz beyler, elli üç yaşında adam. Bilgisini yeniden geçelim. Hatta şöyle küçük bir espriyi de anlatmak istiyorum sizlere kısa bir şekilde. Zamanında oğlu Knight oynuyor ve oğlu Knight'ı babasına gösteriyor. Baba başlıyor oyuna, oğul oyunu bırakıyor. Şu anda oğlu da üniversite okuyor. Koca adam, benim yaşlarımda yirmi beş yirmi altı yaşında vardır. Sonrasında oğlu oyunu bırakıyor. Baba elli üç yaşında hala <laughs> Knight oynuyor şu anda. Oğlu arada babasına gelip diyormuş ki baba sen hala Knight mı oynuyorsun? Böyle de komik, güzel bir sohbet ettik kendisiyle. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi üç yüz M aldık biliyorsunuz. Bizde de yüz seksen dört M vardı. Şimdi Switch Premium'u pazardan çekmek mantıklı mı değil mi? Baktım siteden G B satsak nasıl olur diye baktım. Mantıklı değil. Bu adam gayet normal fiyatına kurmuş. Yani neredeyse birebir. Az geride üç yüz doksana kuran var. üç yüz altmış dokuzdan düşünmüyoruz. Switch Premium'u alıyoruz. Şöyle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi hep birlikte kıralım. yüz on beş M'de paramız kaldı. Gördüğünüz gibi şu anda başka bir paramız yok. Kasmaya devam ediyoruz. C Z'de biraz farmladık efendim. bin altı yüz taneye yaklaştık Alaypodon. T S'miz yüz olmuş. Gayet güzel. Şimdi önemli soru şu. Switch'i kırıyoruz. Bakalım D C Premium'un üstüne, bu yirmi yedi günün üstüne bir otuz gün daha eklenecek mi? Bunun da hep birlikte testini de yapmış olalım ki zannediyorum ki eklenecek. Çünkü benim de bilgim o yönde. Haydi bakalım bir kıralım, deneyelim. Evet, burada bize diyor ki Switch Premium bilmem ne bilmem ne. Tıklıyoruz. otuz gün. Hayırlı uğurlu olsun diyorum artık. Var Premium'la da P K içeriklerimiz efendim inşallah gelecek. Tıkladık. Yes dedik. Yes dedik. Kırdık. Beyler şimdi oyunumuza girelim bakalım D C Premium'un üzerine eklendi mi? Hep birlikte görelim. Efendim oyuna girdik. Beyler hazır mıyız? Şu anda oyuna girdiğimizde Var Premium ile otomatik atandık oyuna. Bakalım D C Premium'un üstüne geliyorum. Aynen gördüğünüz gibi D C Premium sol kısımda elli yedi dice diyor şu anda. Mert abi sağ olsun altmış gün boyunca gönül rahatlığıyla farm atabileceğimiz şekilde bize yardımcı oldu. Gayet güzel oldu bizim için de. Bu bizim için bir rahatlık oldu beyler. Harika. Gerçekten harika. İstediğim zaman D C'deyim. İstediğim zaman Var Premium'dayım. X Premium'da belki işimize yarayabilir. Ama bununla da ilgili bazı totemler denemeyi düşünüyorum. Aklımda birkaç tane fikir var. Şimdi bizleri savaş bekliyor. Bugün savaşa gidiyoruz. Solo. Savaşa acil gidiyoruz çünkü geç kaldık. Savaş çoktan başladı. Hemen dahil olmak için yerimi alıyorum.
Beyler şu anda savaşın sonuçlanmasına yirmi dakikadan biraz daha az kaldı. Karuslar on on beş puan önde. Elimden geleni yapacağım. Şimdi şu taze taze War Flash'ımızı basalım değil mi bu bölümde? Haydi bakalım artık War Flash'ta şöyle bir P K'ya çıkalım. Bir life basalım. Dex S C, ağaç S C'lerimizi basalım. Buff'ımız yok bu şekilde. Efendim çıkacağız çarımızın A P'sini hep birlikte şöyle bir görelim. Atak takılarımı giydim. iki bin altı yüz yetmiş üç. D V yediyi taktığımda iki bin yedi yüz doksan altı. Gayet güzel beyler. Şu anki A P gayet güzel ama anti defans takıları takılı ikenki A P bizim için daha önemli. iki bin altı yüz otuz iki. Efendim şimdi Karus arkadaşlarımızı eski ırkımız satırlamaya, N P farmına başlıyoruz artık. War Premium mevcut. Beyler bu üstten Victorious Victorious yazı geçti. Kazandık mı ya? Bir dakika, bu dakikanın bitmesi gerekiyordu. Aa, kazanmışız. Bir tık geç giriyoruz. Yaklaşık bir dakika. Belki kırk saniye. Ama güzel, harika. Elimden geldiğince bir on on beş dakika ırkıma yardım ettim. Beyler koşuyoruz. Deliler gibi koşuyoruz şimdi. Şu o farm atan afık geniyeli adamlar falan. Şu anda yani heyecanlıyız. Koşuyoruz kardeşim. Çok heyecanlıyız. Ağzımızın suyu akıyor. Deliler gibi koşuyorum. İnşallah yetişirim. Beyler bir savaş videomuz vardı hatırlıyorsanız eğer, aynı yere basmaya geldim. Aman ya Rabbi, buradalar. Şurada da adamlar var beyler. Önce aha da Nova geldi. Kardeşim şu şu bir. Ölmen lazım şu bir. Bakın çoğunda N P yok bu arada. Ama yine de keseceğiz. Bu eğlenceden mahrum kalamayız. Priestleri geniye de. Priest şu anda ölülerin yanına gidiyor. Bakın Priest'ten bir N P aldık. Her skill bir kill gelir mi? Kanka hepsinin buff'ı var beyler. Çıldırıyoruz efendim. Bunda da N P yok. Devam ediyorum kesmeye. Evet, Karus farmı yapıyoruz şu anda canlı olarak. Bunda da N P yok ama hiç önemli değil. Hiç önemli değil. <laughs> Bunda da yok. Şu magede var mı? Kankacım siz ne örüyorsunuz bakayım? Onda da yok. Beyler geçen savaşta bastığım aynı ekip. Hepsini kestim. Sayfamızı attık. Şimdi şöyle Raven Harpy, Harpy hepsini bir gezelim. İnceden bir gezelim. Bakalım adam yakalayabilecek miyiz? Bu sahne gerçekten çok güzeldi. Şurada bir kekon var, Human. Burayı fark etmemişler. Sanırım Raven Harpy, Harpy tarafı komple boşaltıldı. Harpy tarafını saldım. Beyler şu dibe gideceğim. Şu dipte iki N P C. Onunla beraber şuradaki slotlarda geniye de farm atanlar oluyor. Bir de onları gezelim bakalım. Vay benim kardeşlerim. sekiz kişi geniye kurmuşlar. Acaba doyuruyor mu? Burada bir Dark Magıç var.
Aha, yakaladık beyler. İşte o güzel sahne. Kanka N P'si yok. Bunları da yeni kesti bu arkadaş. Şu dibe bakacağım son olarak. Evet, orada N P C'miz hala hayatta. Beyler N P C'yi keselim bakalım. N P C'den kaç N P geliyor? Bunu da hep birlikte görmüş oluruz. iki tane N P C var. üç tane N P C'miz var. üç tane efendim bakalım. Tek yiyor yüz N P. Çok güzel. Sen o da tek yiyor yüz N P. Kanka sen beyler üç yüz N P tertemiz. Biz burada nöbet mi tutsak? Bunlar hızlı hızlı doğsa da hani biz de seri seri N P'mizi alsak. Tamam, gayet güzel, gayet güzel. Güzel bir başlangıç yaptık ve savaşa da geç girdik bu arada beyler. Normalde şuradaki dakikadan oyun, oyun saatine göre şu anda on beş saniye sonra savaşın bitmesi lazım şu anda. beş dakika erken bitti. Onu bilmiyordum. Tamamen benim cahilliğim diyelim efendim. Koşalım. Haydi bakalım. Beyler şu anda Karus topraklarında cirit atmaya devam ediyoruz. Eslant'a kadar geldim. Evet, N P C'miz burada. Gayet güzel. Kimseler uğramamış. Şu N P C'yi seriden kesmek istiyorum. Zor mu basit mi hep birlikte bir görelim. Yüzdeyle çok güzel canı gitti Spike. Turus tamam, biz bunu keseriz. Atak takılarımızı giyelim. Abanalım. Bir destek geldi Magex biraderimizden. Kendisi de Human. Bakalım ne kadar? yüz elli N P. Gayet güzel. Beyler ışınlanmayın. Şşş. Kaçtılar. Bir tur burada aslında şöyle görünmezlikle beklenebilir. Ama beklemeyelim. Hiç gerek yok. Çünkü yanıp sönen atlıyor. Yanıp sönen atlıyor. Koşmaya devam edelim. Şöyle bir Havunga Warrior'lara bakalım. Eyvah eyvah. Orada adam var. Kim bunlar? Geniye farmı atan bir arkadaşımız var. Vay benim kardeşim. Senin vay halına. Senin vay halına. Sana C P'siz bir spike atacağım. N P'si yokmuş. Kardeşim kusura bakma. Seni ben kesmesem başkası kesecekti de hemen kalktı. Bilgisayarın başındaydı demek ki. Şöyle şu slotlara da bakalım. Burada da Havunga Warrior farmı atanlar var. Evet. Evet beyler, aradığımız nokta burası. Bakın kaç tane adam var orada. Kanka siz kaç kişisiniz beyler? Şöyle baştan başlayalım. Kanka sana yetmiş beş işe yaramadı. Turus da yaramadı. Spike attım. Allah aşkına şu bir. Durat attım. Şu iki. Bir dakika. Bu üç oldu. Yeni sayfa geliyor. Her skill tek atıyor. Harika N P geliyor. Evet, muhteşem bir spike sana kardeşim. Senin hakkın bıçak. Allah'a emanetsin. Beyler solu sağı şöyle bir görelim. Enfes bir sayfa attık. Eski ırkıma buradan selam olsun diyorum. Şöyle bir sayfayı görelim. Hemen hemen hepsinden N P geldi. Gayet güzel. Koşmaya devam. Bu baskınlar gerçekten benim için çok eğlenceliydi. Bakalım bir yerlerde daha Karus arkadaşlarımızı bulabilecek miyiz? Koşuyorum.
Beyler görünmezliğim bitecek. Acil kendisini ürkütmek istemiyorum. Bakın Don't My Life az önce görünmezliğim bitti. Haunga Warrior'da tek attığımız arkadaşımız yeniden Kekon olmuş. Bıcır bıcır ağır adımlarla S V'si yok. Keşke S V atabilse. Kesmeyeceğim kendisini. Aha. Sağa döndük. Vurgun. Beyler. Vurgun slotuna hepiniz hoş geldiniz. Vurgun slotuna vurmadan önce Keylan'a bir göz atacağım. Keylan'da adam var mı? Sanıyorum yok. Tamam. Gayet güzel. Şimdi vurgun vakti beyler. Refugeler. Evet, bir kişi daha geldi. Seri olmamız lazım. Şöyle yumrukla başlıyoruz. Haydi bismillah. Haydi bakalım. N P farmına tam gaz devam edeceğiz bu şekilde. Refugelerin tanesi. Bir dakika, bu N P vermedi. Yok, vermiş pardon. Sayfayı indirdim. Evet, humanlar üredi. Maalesef üredi. Alabildiğimiz N P'yi alacağız. Şimdi buradan. Her biri elli N P veriyor. İkincisini de kestim. Devam ediyoruz. Vay benim eski ırkımın haline beyler. Topraklarınızda cirit atıyoruz. Görüyorsunuz. Birazdan zombiye gideceğim. Ve o nostaljik boss'umuz Hıyde. Bakalım Hıyde boss'umuz hala orada mı? Kesilmiş mi kesilmemiş mi? Oraya bakmak istiyorum. Burayı saldım, koşuyorum. Evet efendim, yolları yürüdük beyler. Karus topraklarında cirit ata ata Grel'e geldim. Bakın şurada bir kişi ölmüş. Bu adam, yorumunu siz yapın. Yani hadi bakalım bir makro mu testini yapalım. Otomatik mi dönüyor bunlar? Bir hareketlerini inceleyelim hep beraber. Yok, durdu. Evet, elle dönen bir vatandaşımız, kardeşimiz, eski ırkım. Biraderim sana bir spike, maalesef N P'n yok. Eksin gitti az bir şey. Helal et. <laughs> Haydi yola devam edelim. Beyler, şimdi sizlere bir olayı anlatacağım. Bakın bu arkadaşımız huzursuz. V S istiyorum, gelmiyor. Böyle vuruyor değil mi? Benim kardeşim böyle vuruyor ama başına geleceklerden habersiz kendisi. Şimdi sıra bizde efendim. O yarım saattir vuruyor. Bize dikişi atıyorlar. Kardeşim biz vuruyoruz. Bakın aynen böyle. Toprak atıyorlar. Gördüğünüz gibi toprağın bol olsun kardeşim. Evet, kardeşimi toprak ettim. Town'una gönderdim kendi topraklarında beyler. Şimdi mizahı sohbeti bırakıyoruz. Diyorum ki gelin bir de bu savaşın içinde yapalım şöyle enteresan garip bir durum. Stone Golem farm atmayı düşünüyorum burada. Karusların topraklarında. Saate bakalım sekiz yirmi dört, yani savaşın bitmesine tam otuz altı dakika var. otuz altı dakika boyunca burada bir beşli Stone Golem slotumuz var. Biliyorsunuz şimdi Karusların topraklarında farm nasıl yapılır? Bunu itinayla izleyelim. P K'mızı attık. Slotları gezdik. Bu gayet yeterli dedik. Şimdi vakit bu topraklarda bir de farm atma vakti. Şöyle bir T S'ye basacağız. Biliyorsunuz Stone Golem'de ciğerimiz solana kadar farm atıyoruz efendim. Bir T S basıyoruz. Neye dönüşelim? Uruktron bence yeterlidir, güzeldir. Seri vuracağını düşünüyorum. Şöyle efendim Uruktron'a dönüştük. Peki ağaç S C basabiliyor muyuz? Takviye olsun bize.
Evet, ağaç S C vesaire bunları kabul etmiyor. Yani düz bir şekilde kesecek. Atak takılarımı giydim. D V'mi taktım. Ve bu şekilde başlayacağız. Duruma göre burada geniye de açabilirim. Bilginiz olsun. Şöyle bir elle bir kesmeye başlayalım biz. Perimizi de takıyoruz. Ve farm'a başlıyoruz beyler. Evet. Karusların topraklarında Stone Golem farmı. Haydi bakalım başlasın. Beyler bir slotu elle kestim. Şimdi geniyeyi açtım. Bakın çarın ne kadar hızlı kesebildiğini de görün. Bakın gözünüzün önünde Karus topraklarından itina ile elde edilmiş bir Monster Stone'a düştü şu anda tam olarak. Bu Monster Stone'un içinde umuyoruz ki bir rol vardır diyelim. Çar bu arada gayet seri dönüyor değil mi? Magi Chamber'ım var. Hiç problem yok. İtemler yansın. Bakın çöp. Benim de Vapor Staff'ın beyaz hali beyler. Bu en az iki yüz üç yüz K olması lazım. Bu çok pahalı bir çöp. Burada şimdi otuz otuz beş dakika Genie'de çok güzel farm atacağız. Niye? Baksanıza beş tane Stone Golem doğuyor burada ve Genie'de asasımız gayet iyi seviyede şu anda dönebiliyor. Böyle bir dursun bakalım. Bir aksi bir durum olursa veya bir drop olursa sizlere göstereceğim. Eminim ki bazı arkadaşlarımız şu anda bunu fark etmiştir. Ben yeni fark ettim bakın. T S'yi basalı yedi dakika olmuş. yedi dakikadır slottayız. M S ve iki çöpümüz oldu. Beyler var premium'dayız. Fark ettiğiniz olay bu. Fark etmeyenler de şu anda fark etti. Hemen D C Premium'a geçtim. Flashlarım nerede benim? Flashlarım, flashlarım şurada. on tane D C flash'ımızı aldık. on tane flash'ımı da bastım. Kafamız rahat efendim. Bu küçük hatamızı da problemimizi de çözdük. Böyle geniye de tam olarak ne kadar döneceğiz? Yeniden bakalım beyler. yirmi yedi yirmi sekiz dakika buradayız. T S'nin dakikasından da sizlere göstereceğim. Şu anda elli iki dakika. Beyler tam şu anda kırk dakikası kalmış T S'nin ve üzerimde oldu. Gördüğünüz gibi bunların hepsini şöyle seriden V I P key'ime attım. Bir monster'ımız, yirmi sekiz manamız, bu kadar da çöp çıktı ve çöpler de yani kötü çöpler değil, kaliteli çöpler. Bunların da hepsini birlikte satıp bu rakamı da göreceğiz. Coins'ten de şu anda sanırım bir yedi yüz sekiz yüz K sularında gelmiştir. Şu rakamı unutmayalım. yüz on yedi M diye sayalım burayı. Çok az kalmış. yüz on yedi M diyelim. Savaşın bitmesine de on beş dakika kalmış son olarak. Haydi bakalım devam edelim. Bir tur daha üstümüz dolacak mı? Bunu da bir görelim. Beyler loop açtım. Antilerimi taktım. Bilgisayarın başındayım. Şimdi bir olayı aktaracağım. Şurada yanı, yanlış görmediysem, bakın yanlış görmediysem şunun kıyısından birisi baktı gitti. Loop'u elle açtım. Bekliyorum bakalım gelen giden olacak mı? Geniyeyi hemen durduracağım. Şunu aktarmak istiyorum. Kayda giremedim. Bir arkadaş bana T P oldu. De, bakın Perno Grata ismi.
T P olur olmaz ben güldüm. Bilgisayarın başındayım çünkü sürekli bakıyorum. Adam dedi ki burada da mı dedi beyler. Dedim ki biraderim farm ruhu bunun adı. Vallahi bu kadarını beklemiyordum dedi. Güldü falan, böyle güzel bir sohbet oldu. Ben de ona burada yazdım zaten, yazılarımızı görüyorsunuz. Şimdik buraya kadar okeyiz de şurada ben bir Karus gördüm ya, yanlış görmediysem. Şu an bir tedirgin oldum kardeşim, yani sonuç itibariyle rakip ırkımızın topraklarında farm atmaya çalışıyoruz. Kafayı yemişiz, çıldırmışız biz. Bir geniyi durduracağım. Loop attım. Bakıyorum sanırım yok. Ama gördüğüme eminim, büyük ihtimalle o beni bir Karus sandı. Burada farm atan bir Karus sandı diye düşünüyorum. Çünkü yoksa gelirdi vururdu. Tıklamadı herhalde ismimize de, evet. Tam gaz devam ediyoruz. Geniğimizi açtık. Geneyi durdurduk. Beyler slotu saldım. Şöyle bakalım. sekiz buçuk dakika var. Ne yaptık? Bir tane monster aldık. Bu arada bunu War Premium ile aldık. Onunla beraber bu kadar çöp aldık. kırk tane mana aldık. Bunu da atalım. Şimdi diyorum ki biraz monster drop'u deneyelim. Bakın. Uruk Blade'lerin arasına şöyle seçiyorum kendilerini. Buraya geniye kuracağım. Şöyle beni umarım Karuslar fark etmez. Burası birazcık yol geçen anı. Bakalım yedi sekiz dakika, sekiz dakika tam olarak bir monster drop'umuz olacak mı Uruk Blade'de? Hep birlikte bir de bunu denemiş olalım bu topraklarda. Haydi bakalım başladık. Beyler bir arkadaşımız geldi. Bakın yanıma kadar geldi, bir Uruk Blade kesti gidiyor, ürktü. Fark etti mi acaba, anlamadım. Gelenler var şu anda. Fark edilecek miyiz? Town atabiliriz her an. Evet, fark edildik. Vuracaklar mı? Vuruyorlar ağırdan. Town atamadık. Hayırlı işler efendim. T S'miz burada son buldu. Town'a erkenden basabilirdim lakin basmadım. Geçmiş olsun. O zaman ne yapalım? Farm'ı artık burada sonlandırmış olalım. Şuranın da bir testini yapmak istedim bu topraklarda lakin kısmet olmadı. Evet, yirmi üçüncü bölümümüzün sonuna beyler eski ırkımın yani Karusların topraklarında geliyoruz. Şu anda Anchiet ve Trent bölgesindeyim. Böyle elimi kolumu sallayarak kardeşim videomuzun kapanışını yaparak bir tarihe imza atıyoruz. Gayet güzeldi. Bu bölüm keyifliydi, eğlenceliydi. Umarım sizler de eğlenip keyif almışsınızdır, hoşunuza gitmiştir diyelim. Lafı uzatmayalım. Şöyle bir dakikaya bakacağım. Birazdan bizi buradan çıkaracak. Saniyeler kalmış. Diyorum ki ırkımızın, eski ırkımızın topraklarından bizi kendisi atmasın. Biz şöyle Monster'a tıklayarak buradan kendimiz çıkalım istiyorum. Bakalım bu topraklardan kastığımız Monster'da bir drop var mı? Bunu da görerek bu şekilde sonlandırıyoruz. Şimdiden Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.